Şimdi beyler ee, bakın. Şimdi göstereceğim size bir şey. Bu YouTube'daki videolarımdan birisi. Hadi. Bakın şimdi. Pardon, kaydı. Hadi be. Bakın. Rakiplerimin hatasını göstereyim. Bakın kadroyu görüyor musunuz? Sağ tarafta. Rakibimin kadrosu. Ne eksik? Düz bit, bitli piyadesi eksik. Görüyor musunuz? Machine Gun'dan başlıyor. Bomber, e, Bombard. En ucuz Bombard var. E, yani havan topçusu. E, bu kadro benim karşımda, bak generale bak, üçüncü seviye. Bu kadronun benim karşımda hiçbir şansı yok. Zaten çok güçlü birimleri olan e, Katyusha ile falan. Savaşın sonunda e, ne olmuş bu video? Bu dünkü savaşım mı? Bilmiyorum. Bakın yirmi sekiz sıfır yedi dünkü savaşım. Bakın şimdi savaşın sonuna bakalım. yedi dakikalık bir savaş mı sürmüş? Aynen yedi kırk beş dakika. Yani video yedi kırk beş dakika, savaş daha da kısa. Bakın. Bak. Rakibim teslim oldu. Gördünüz mü? Savaşın sonunda bu. Şimdi başka videoya bakayım. Videolar kısmından bakıyorum ben şimdi size. E, rakiplerimin hatalarını gösteriyorum. Yani bitli piyadeyi koymamak en büyük. Bak bu biraz önce yaptığım savaş. Ha burada bitli piyadesi var, pardon. Ama dördüncü seviye bitli piyade, sekizinci seviye bitli piyadenin karşısında hiçbir şansı yok. Ee, zaten e, ilk yaptığım şey bu. Ucuz birimlere her zaman yatırım yapmak. Bakın sekizinci seviye generali var. Ve pardon onuncu seviye e, rifleman'i koymuş oraya. onuncu seviye rifleman'i var. sekizinci seviye generali var. Ee, çok pahalı birimler koymuş bakın. Pershing tanklar. Abi Pershing, Sherman. Orada bir tane King Kong koymuş. Abi hep mavi epik şeyler. Benimkiler mütevazi. Benim ordu mütevazi. İşin sonunda ne oluyor? Bakın.
On my position.
Bu teslim olmamış. Bak işin sonunda her taraf masmavi. Küçük haritaya bakın. Soldaki, sol üstteki. Her taraf masmavi.
Ready to destroy the enemy.
Ee, iş pahalı birimlerde bitmiyor kardeşim. Bakın hataları gösteriyorum size yani. Rakiplerimin hataları bunlar. Bu biraz öncekiydi. Ee, World War Armies'te rakiplerimin oo, bak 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 bu çok, bak dünkü dünkü maç bak Amerikan ordusuyla normalde ben kazanmak yani zorlanırım. Amerikan ordusunu sevmiyorum generalinden dolayı, özelliklerinden dolayı, piyadeleri vesairesi diğerlerine göre daha düşük. Ee, bu sekizinci seviye e, şey yapmış. E, çok pahalı birim. Bitli piyadesi var. Hakkını yemeyeyim. Bitli piyadesini koymuş. Ee, Ama e, bir tane piyadesi var. E, anti piyade mangası yok. Hatayı görüyor musunuz? Bakın anti piyade mangası yok. Ki benim gibi sürekli piyade, bol piyade üreten bir e, rakibin karşısında birinci seviye, bütün generallerim benim birinci seviye. E, onuncu seviye bunun şeyi, ulus derecesi. Ben sekizinci seviye ulus derecesindeyim. E, binaları da benden daha güçlü. Sadece anti piyade mangası olmayan bir ordusu var. Bu bayağı bir direnmiş ama yani piyadesi olmasından dolayı. Yani kadrosunda piyadesi olmasaydı bak ileriye gidememişim bak. Görüyor musunuz? Bayağı bir direniş yapmış. Piyadesini yeterince güçlendirseydi bir ihtimal beni yenebilirdi. Rakiplerimin hatasını gösteriyorum size. Bak bak. dokuzuncu seviye general. Bak dokuzuncu seviye general. Ee, Alman'a Alman denk gelmişiz. Görüyor musunuz? Hiç piyade koymamış. Yani düz bitli piyade yok. Ee, anti piyade mangası koymuş. Panzerjäger yani tank savar piyadesi koymuş. Ee, Persh neydi o? Diye, bazukalı e, gene tank savar mangası, tank savar piyadesi koymuş. Ama hiç piyadesi yok. Yani anti piyade mangası da yüz elli ikmal arkadaş bu. Yani anti piyade mangası alevli alev makineli yüz elli ikmal. E ki benim de buna karşılık gene bir alev makinelim de var. O da onuncu seviye. Anti piyade mangası yani yürü git lan. Anti piyade mangası on ikinci seviyedeki alev makinelisi ee, var ama benim onuncu seviyede, on birinci seviyede burada hiç piyade yok. dokuzuncu seviye generale yatırım yapacağına muhtemelen para basmış. Şimdi bakalım ne olmuş videonun sonunda. Her taraf masmavi. Niye? Bitli piyade mangası koymadığı için. Bir önceki rakibimi hatırlayın. Piyade mangası yani düz bitli piyadesi olduğu için bayağı bir direniş gösterdi bana karşı. Gene yenildi ama burada oynadım yani, taşak geçerek yeniyorum yani, öyle söyleyeyim. Ki bun, bunda ne yapmışız? Bunu gösterdim mi sanki dün biraz önce, neyse. Aynen bunu gösterdim galiba yani. Şey yok. Hmm, alev makineli anti piyade mangası var ama düz bitli piyade mangası yok. Yani düz bitli piyadenin değerini bileceksin arkadaş. Bak üçüncü seviye generalim var. Ee, ama e, piyadeleri falan gerçi çok zayıf bu ya. Bunu her türlü yeneceğim kesin yani. Bitli piyade de koymaman zaten bir sıfır yenilgi anlamına geliyor.
Şuraya bakalım mesela yirmi altıncı e, bak bak. Ne var burada şimdi? Üçüncü seviye general var. yedinci seviye bu çok zayıf. Bir de üstüne de piyade mangası koymamış. Hiç piyade yok. Bu peki ne yapmış? Dalga geçmişim bakın. Videonun dokuz nokta üçüncü dakikasında dalga geçiyorum artık yani. E piyade mangası koymazsan, düz bitki piyadenin en ucuz birimini hiç koymazsan e artık dalga geçiyor. Şov yapıyorum bu saatten sonra yani. Taşak geçiyorum bu. Şey, karargahını indirmişim. Herhalde görevlerden birisinde vardı. Günlük görevlerde karargah indirme varsa e ben çok kolay lokma. Sen bu şekilde oynayamazsın arkadaş. Ya benim karşımda bu şekilde direnme şansın yok.
Machine gun is ready to be used.
Bu bayağı bir direniş göstermiş bir rakip mi? Bakıyorum, evet, bayağı bir direnişmiş. Uğraştırmış beni.
For duty.
Peki bunun kadrosunda tahmini söylüyorum. Bakalım ne var burada? Bak onuncu seviye en altta bakın Reds'leri görüyor musunuz? Düz bitki piyadesi var. onuncu seviye bitki piyade koymuş. dokuzuncu seviye generali var. Ee, bayağı güçlü. Ee, benden geri kalır değil bakın. Ee, on üçüncü seviye şu anlamsız tanka, e, on üçüncü seviye tanklara çok fazla yatırım yapmış ama on ikinci seviye bak. Bu rakip dokuzuncu seviyede generali var. Ben bu rakibi nasıl yendim? Zorlanarak yenmişimdir. on üç dakika bakın zorlanarak yenmişim. Bak üç tane anten kulesinin ikisi şu anda elinde. Ama tekrar geri ele geçirmekte çok zorlanmışım. Bakın bayağı bir uğraştırmış beni. Piyadesi olduğu için. Bak sürekli sağa sola. İşte generalin dokuzuncu seviye yapsan ne olur? Bu Amerikan generali işe yaramadığı için. Yani Amerikalılar yerine e, so, e, Ruslarla falan yatırım yapsaydı, Sovyetlerle yatırım yapsaydı çok daha güçlü bir oyuncu olurdu yani.
Reporting for duty.
Ya artık ben e, görevlerden birisi, günlük görevlerden birisi olduğu için e, bitirmişim yani. Adam çünkü bayağı uğraştırıyor. Karargahını bitirerek indirmişim. Bak indirmişim. İki tane tank oraya sokup. Lee, bak Lee'ler çok işe yarıyor diyor, duruyorum ben videolarımda.
Reporting for duty.
M iki Light ve Lee, Wolverine bak pardon Lee demişim.
Hit them with all you've got!
Ee, bu Wolverine ve M iki Light karması içeriye soktum muydu bitmiyor yani, kolay değil.
Reporting for duty.
Ucuz tanklar çok işe yarıyor.
Move your ass!
Pardon, karşı taraf Rusmuş ya, Sovyetmiş ya, pardon. Ben Amerikan yani Sovyetmiş, yok yanlış söyledim.
New infantry unit is ready for battle.
Sovyetlere yatırım yapmış adam. İyi de oynamış ama ee, Yani tecrübe meselesi. Tecrübeli olduğum için yendim ben bu rakibimi. Çok zorlamış beni. Piyadesi olan rakiplerim beni biraz zorluyor. Dikkatinizi çekiyorum. Piyadesi olmayan rakipler, düz bitli piyadesi olmayan rakiplerse e, beni ihtimal bil kalmıyor. dokuzuncu seviye general yapsan ne olur? Önemli olan piyade. Savaşı askerler kazanır, generaller hava atar. E, sen e, bitli piyadenin değerini bileceksin. Bu oyunda bitli piyadeyi bilmezsen, şurada bak sekizinci seviye nedir ya? Generale sekizinci seviyeye yatırım yapmış. Tamam, bu generali çok severim. Çok işe yarayan özellikleri var ama sekizinci seviye generale yatırım yapmak para basmış belli. Bu bak sadece kadrosundan söylüyorum, bu adam mı e, on altı dakika sürmüş zaten savaş, bak bayağı bir zorlamış beni. Bu beni zorlamış bak. Bu beni zorlamış.
Standing by.
Bak adamın dibine girememişim bak. Orta alanı, radar kulesini elinde. Belli. Kadrosundan belli. Yani kadrosunda e, nasıl birimler, bu biraz işi bilen bir rakip. Çok dişli bir rakip. Orta alanı elimde tutmakta zorlanmışım. Her tarafa savunma bunkerları falan kurmuş. Bu savaş on altı dakika sürmüş zaten. yüz seksen dokuza kadar da benim puanımı üst tarafta bakın.
Coordinates confirmed.
yüz seksen dokuza kadar da benim puanımı kırmış yani.
Mortar can now be used.
Amerikalılarla oynadığım için bu. Yoksa diğer favori ırklarımla, favori Ruslarla falan falan oynasam. Ama bayağı dişli bir rakip yani. Bunu kabul ediyorum bak. Kadrosundan belli ya. Adam savaşı kadrondan kazanırsın bak. Şuna bak, hiç işe yaramayan bir bak. iki tane salak birim için harcamak zorundayım bunu.
I want to see nothing but granite.
Hiçbir işe yaramayan özellikleri olan bir Amerikan generali. İşte durdurmak için, oyalamak amaçlı bombardıman çekiyorum ki doksan üç, elli üç, pardon elli iki puanı bitiyor bakın, elli, elli, kırk dokuz.
Has fifty points remaining.
Öyle öyle adama oyalaya oyalaya zar zor yenmişim yani. Zaten on altı dakika sıfır dört saniye video sürmüş.
Yes, Commander.
En az on beş küsür e, dakikada video şey savaş sürdüğüne bak göre bakalım.
New infantry unit is ready for...
iki, bir. Bakalım kaç dakikada bitirmişim savaşı. Çok zorlamış beni. Kadrosundan belli zorlayacağı. Kaç dakika sürmüş savaş? Yukarıda yazıyor. on beş dakika otuz bir saniye sürmüş savaş. Ve teklifleri de yerine getirememişim. Sadece iki tane teklif için savaşmışım, yerine getirememişim. İzin vermemiş abi. Düşman karargahını yok etme şansı vermemiş bana yani. Adamın dibine kadar giremedim. Adam beni çok zorladı. Yendik. Ama boşuna yaptığımız bir savaş oldu yani. Her neyse. Dediğim gibi bu oyunu e, piyadelerin değerini bilerek oynayın.
Kadrodan zaten daha en başta kadrodan kazanırsınız savaşı. Aksi takdirde bu oyunda hiç şansınız yok. World War Armies'i en başta piyadenin değerini bilerek. Sadece World War Armies değil, Art of War üçü de. R T S oyunlarında piyadenin değerini bileceksin. En ucuz birim piyadenin, yani satrançta piyonun değerini bilmek gibi. Satrançta piyon değersiz değildir kardeşim. Öyle otoboka harcamayacaksın. Satrancı iyi oynamak istiyorsan piyonun değerini bileceksin yani. Aynı şekilde R T S'te de öyle. Real Time Stratejide de öyle. E, piyon yerine e, piyonların değerini bileceksin. Düz piyadelerin, bitli piyadenin değerini bilmeyenden general falan olmaz.